Allah'tan çok derin değil. Birkaç güne kapanır yaram. Gelebilirsiniz memur bey.
Dışarı çıkalım lütfen. Beyefendi siz de dışarı.
Kocasıyım ben memur bey.
Dışarı dedim. Şikayetinizi almaya geldik.
Şikayetçi değilim ben.
Hanımefendi, kocan sana az önce bas bas bağırıyordu. Gördük. Sizi de bacağınızdan yaralamış.
Yerde cam parçaları vardı. Ben onun üstüne düştüm. Kendim yaptığım bir şey yok.
Korkudan
Korkmuyorum ben memur bey. Evladımın derdine düşmüşüm burada. Ciğerimi kesseler acımaz benim. Şikayetçi değilim.
Bir imza almamız gerekiyor. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ceylan, ameliyat bitmiş, yoğun bakıma çıkarıyorlar.
Hadi kızım hadi, doktor seni bekliyormuş hadi.
Oğlum nasıl?
Hastanemize getirildiğinde iç kanaması vardı. İç dikişleri doğru yapılmamıştı. Tam zamanında getirilmiş. Biraz daha geç kalsaydı hastayı kaybedebilirmişiz. Biz gerekli müdahaleyi yaptık. Operasyon iyi geçti. Ama yüksek narkoza bağlı bazı komplikasyonlar gelişebilir. Durumun seyrini ilerleyen günlerde daha iyi göreceğiz.
İyileşecek ama değil mi?
Şu an net bir şey söyleyebilmek için henüz erken. Belki başka operasyonlar da gerekebilir.
N- nasıl? Tekrar mı am- ameliyat olması gerekiyor?
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama hayati tehlikesi devam ediyor. yirmi dört saat yoğun bakımda müşahede altında tutacağız.
Ben, ben en azından bir kere görsem onu olmaz mı?
Maalesef göremezsiniz. Burada beklemenizin de bir faydası yok.
Ama bir, bir kere gör, göreyim mi?
Süreç uzun. Gidip dinlenirseniz daha iyi olur.
Ya da hayati tehlikesi diyorsunuz doktor bey.
Ya tamam.
Ne olur.
Yapma, yapma kızım, yapma.
Ya baba ne olur bir kere göreyim
Yap, yapma
Tamam kızım geç otur.
onu.
yavrum, yapma.
Tamam kızım yirmi dört saat dedi işte, sabredeceğiz, ne yapacağız?
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ne olur. Allah'ım, Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur evlat acısıyla sınama beni ya Rabbim. Allah'ım ne olur evlat acısıyla sınama beni. Yetiş ya Rabbim, sen şah damarımdan bile yakınsın bana. Yapanları çıkar karşıma ya Rabbim. Yapanları çıkar karşıma. Yapanları çıkar karşıma.